Mehmet Asım Efendi, büyük dedesinden yadigar kalan bir sandıkta bulduğu haritayla ölümsüzlük suyunu aramak için yollara düştü.
Hey, orası neresidir?
Güneş olsa batarsın, yıldız olsa kayarsın, çiçek olsan solarsın.
Köy az ileride beyim.
Bu elma. <laughs> Bu karpuz. Bu da dünyasını satan adam. <laughs>
Sizin gibi bu yolda birçok insana rehberlik ettim. Hepsinin kafası karışık, yolunu kaybetmiş insanlar. Onlara Ateşbaz Veli Hazretleri'nin varisleri deniyor.
Sonra kırmızı bastonlu adam ıssız bir yerde karşısına aniden çıkıvermiş.
Yüce Allah kendi hikmet eliyle bana doğru yolu gösterdi.